Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde Payidar marka bir yazma var. Kenarları tığlanmamış. Bu yazmamın kenarında sizler için yeni bir tığlama videosu hazırlayacağım. Daha önceki tığlama videom video kalitesi açısından biraz daha eski, daha önce çekildiği için, önceki yıllara ait olduğu için. Şimdi bütün püf noktalarımı Payidar İpek marka yazmanın kenarında size göstereceğim. Payidar İpek marka tığlarken çok fazla delinmeyen bir marka ama Cenk ya da Reyyan kadar kaliteli değil. Eğer benim yöntemimle tığlarsanız hem Cenk markayı hem Reyyan markayı daha berivan tarzı polyester yazmaları da rahatlıkla tığlayabilirsiniz. Yazmamın kenarını tığlarken yeşil ip kullanacağım. Altınbaşak marka 383 numara. Ben 22 numara tığ kullanıyorum genel olarak bütün modellerimde. Dileyenler 20 ya da 21 numara tığ kullanarak da yazmasının kenarını tığlayabilir. Ama bence 22 numaranın ucu en küçük numara olduğu için tığlarken tığlamam deliniyor şeklinde şikayet eden hanımlar oluyor. En küçük ucu olan tığı denemenizi öneriyorum. Hemen şöyle yazmamı açayım elimizdeyken rengini de desenini de size göstereyim. Bu şekilde güzel çiçekli bir yazma. Birkaç sezon önce almıştım. Belki beğenenler şimdi tuhafiyeye gitseler bu örneği bulamayabilirler. Yazmamın kenarını tığlamaya şu köşede Payidar marka yazısı var. Bu köşenin karşısındaki köşeden başlıyorum arkadaşlar. Şuradaki köşeden başlayacağım. Bu köşede yazmamın düz tarafı şu anda. Yazmamın ters tarafını çeviriyorum. Yani yazmamın ters yüzü bana doğru oluyor. Şöyle göstereyim ters tarafı. Bu şekilde tığlıyorum. Bazı arkadaşlarım tığlarken şu kenarında kalan kalın kısmı kesiyorlar. Ama bence kesmeye gerek kalmayacak şimdi. Göreceksiniz. Çok kalın olmadan nasıl tığlandığını bütün püf noktalarımı anlatacağım. Hemen birazcık ip sarıyorum. Yazmam çiçekli olduğu için kenarını yeşil ipimle tığlayacağım. İçindeki renklerden de çiçekli örnekler video için kullanacağım. Onlardan göstermek istiyorum. Şimdi ilmeğimizi oluşturalım şöyle. Şimdi geldik. Yazmamın bazı markalarda bu kısmı ince tarafından da başlıyor. Ama şu an benimkinde bu markada kalın tarafından başladı. İster ince tarafından başlasın, ister kalın tarafından başlasın aynı yöntemle. Hatta ben şöyle yapayım. Şimdi size bu kalın tarafı nasıl kıvırdığımı göstereyim. Sonra hemen ince taraftan devam edeyim. Çünkü genellikle ince tarafla ilgili sorun yaşadıklarını yazıyorlardı beni takip eden hanımlar. Şöyle yapıyoruz. Şu köşeden hafifçe, çok fazla yazmayı sıkarsanız döndüremezsiniz. Hafifçe yazmamın kenarını tuttum, aşağıya doğru döndürüyorum. İkinci bir kez daha döndürdüm. İki kez üst üste katladıktan sonra şimdi şurayı çok rahat bir şekilde aşağı doğru kıvırmaya başlarsınız. Şöyle oluyor.
Tekrar gösterelim. Şimdi şu köşeyi bir kez kıvırdık öne doğru. Kendi tarafımıza doğru. Sonra bir kez daha kıvırıyorum. Küçücük, ince bir şekilde. Çok kalın olmamalı. Sonra buradan arkadaşlar şurayı elimle tuttum. Yukarıdan aşağıya doğru çok sıkı tutmadan kıvırıyorum. Ve böylece tığlamak için gerekli kalınlığı elde etmiş oluyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi ince tarafı da göstereyim. Nasıl tığlarken nasıl kullanıyorum tığı, onu o tarafta anlatayım. Çünkü hanımlar genellikle bu tarafta sorun yaşıyorlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz daha netleştirelim. Başlayalım hemen. Yine aynı şekilde şu kalın olan tarafı bu sefer aşağıda yanda kaldı. İnce taraftan köşeyi şöyle bir kez katlıyorum kendi üstüne doğru. İkinci bir kez tekrar katlıyorum. Bu şekilde oldu. Elimle tutuyorum. Yukarıdan aşağıya doğru tığlayacağım tarafı yavaşça döndürüyorum. Ne kalınlıkta severseniz o şekilde yapın. Bittiği zaman tığlamamız bu köşe karşı taraftan gelen kısımla birleşmeyecek. Bu köşe boşta kalacak. Bu nedenle çok fazla dipten başlamayın. Birazcık geriden başlayın. Çünkü yan tarafta kıvrılarak geldiği için yan tarafı şöyle kıvıracak bir mesafesinin kalması gerekiyor. Geldik kıvırdığımız yerden şöyle tığımı hemen karşıdan şu şekilde yazmamızın içerisine girmiyoruz. Şöyle biraz kıvırdığımız yere alttan yukarıya doğru girelim. Sık iğnemi yaptım. Üstüne iki tane zincirimi çektim. İpimi tuttum. Yukarıdan aşağıya doğru yine kıvırıyorum. Şu ilkimi yenileyeceğim. İlkim biraz düzensiz oldu. Tekrar yapalım. Şuradan elimle tutuyorum başlangıçta. Daha kolay olsun diye. Alttan yukarı doğru girdik tığımızla. Üstüne iki zincir çekiyorum. Yine yukarıdan aşağıya doğru kıvırdım. Mesafe konusunda da tam iki zincir boyu, bir süre sonra eliniz alışıyor, ayarlıyorsunuz arkadaşlar. İki zincirimi çektim. Yukarıdan aşağıya doğru bu şekilde kıvırdım. Yeniden alttan yukarıya doğru kıvırdığım yerden alttan yukarıya doğru yine iki zincir çekiyorum. Kıvırdığımız yerde alttan yukarıya doğru çıkıyoruz. Yaptığımız kısım şu şekilde oldu. Yeniden iki zincir çekiyorum. Yine yukarıdan aşağıya doğru kıvırdım. Ne kalınlıkta isterseniz o kadar kıvırabilirsiniz. Ben şu anda çok yakın çektiğim için çok kalın olduğu şeklinde genellikle yorumlar geliyor Instagram'da paylaştığımda. Aslında hiç kalın değil. Ama dediğim gibi çok yakından yakın çekeyim. İkişer zincir çekiyorum.
Kıvırdığım yerden yukarıya doğru. Bu şekilde yaptık. Yine yukarıdan aşağıya doğru indik. Bir süre sonra zaten elimiz buna alışıyor. Şu anda ben size anlatırken biraz yavaş yapmaya çalışıyorum ama şöyle söyleyeyim. 1,5-2 saatte falan bir yazmanın kenarı bitiyor. Hiç kalkmadan yaparsanız. 2 zincir çektim. Kıvırdığım kısımda alttan yukarıya doğru girdim. Yine bu şekilde yaptık. Ben şimdi şöyle yapalım. Bu kısmı biraz daha örelim. Ondan sonra hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde öreceğim. Köşeler nasıl hazırlanıyor? Köşeyi hazırlama konusunda hanımların bazı düştükleri yanlışlar var bence. Ben nasıl hazırlıyorum? Benim yöntemimle onu da sizinle paylaşacağım. 2 zincir çekerek tığlıyorum. Tığımın girdiği delikler genişlemesin diye 22 numara tığ kullandım. Ucu küçük olduğu için onu tekrar hatırlatalım. Bir de bazı arkadaşlar oya yaparken de tığlama yaparken de şöyle yazmayı şuradan tutarak yapmaya çalışıyorlar. Buradan tutarak yaptığınızda yazmayı aşağı doğru çekiyorsunuz. Dolayısıyla delikler, tığın girdiği delikler daha iri duruyor. Bence ben kendim bu tığlama bittikten sonra üzerine oya yaparken de tığ battıdan tutarak yapmayı tercih ediyorum. Yazmanın kenarı bozulmasın, kötü görünmesin sonra diye. Bu şekilde benim dikkat ettiğim püf noktalar şu anda bu tığlama ile ilgili bunlar. Tığlamamı bitirdikten sonra mutlaka ütüyle düzeltiyorum ben. Çünkü ütülediğimiz zaman tığ battığımızı üzerine kurduğumuz model çok daha düzgün, muntazam yerleşiyor. Bazen mesela 2 tığ battı boşluk bırakalım, 3 tığ battı boşluk bırakalım filan şeklinde kendi ölçümüze göre söylüyoruz biz ama sizin tığlama ölçünüze uymayabilir. Bu nedenle ütülenmiş tığ battının üzerinde 1 ya da 2 azaltıp çoğaltma konusunda daha rahat hareket edebilirsiniz. Bence tığlamayı mutlaka ütülemek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu şekilde yukarıdan döndürdüm. 2 zincir çekiyorum. Ben şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde bu kenarı tamamlayayım. Köşe dönüşünü nasıl yaptığımı anlatacağım size. Hemen şu elimdeki bölümü öreyim. Ondan sonra nasıl köşe dönüşü hazırlanıyor tığlama ile ilgili. Yani bu videoda daha doğrusu tığlama ile ilgili her şeyi, aklınıza takılan her şeyi cevaplamış olalım. Ben hemen bu kısmı tamamlayıp hızlıca bu kenarı tamamlayıp dönüyorum. Yaptığımız kısım da şöyle oldu.
Bu ters yüzü yazmamızın düz yüzüne şöyle düz tarafı denk gelecek. Gördüğünüz gibi delinme olmadı. Ütülendiği zaman daha da iyi görünecek. Hemen hızlıca köşeyi anlatmak için döneceğim. Ben yazmamın bir kenarını tığlayıp bitirdim arkadaşlar. Şimdi diğer köşeye nasıl geçiyorum bunu göstereceğim size. Burada şöyle fazla dibine kadar gitmiyoruz. Biraz boşluk bırakıyoruz. Çünkü öbür tarafın kıvırma payı olacak burası. Biraz netleştireyim. Burada yukarıdan aşağıya doğru kıvırdım şöyle. Tam son tığ battıyı yaptığım yere kadar kıvırıp getiriyorum. Şu köşesi fazlası dışarıda kalacak arkadaşlar. O yüzden onu dert etmeyin. Onu da nasıl düzelttiğimi şimdi birazdan göstereceğim size. Bu köşeyi içeriye katladığımız zaman iç kısmında köşede kalınlık oluyor. Şimdi benim yaptığım gibi yaptığınızda yazmanızın her yerinin tığlaması aynı kalınlıkta olacak. Hiçbir problem yaşamazsınız. Yukarıdan döndürdüm. Şu tığlamamı yaptığım yere kadar, son tığ battıyı yaptığım yere kadar geldim. En son iki zincir çekmiştim. Buradan hemen kıvırdığım yerin altından sık iğnemi yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Tutuyorum elimle bu taraftan. Yukarıdan aşağıya yine kıvırdım. Yanına ikinci, üçüncü sık iğnem, bu şekilde ikişer zincir çekerek yapıyorum. Hemen tığ battığımız zaten ilerliyor. Yine tığlarken, tığımız girerken kıvırdığımız yerin altından giriyoruz yukarıya doğru. Yine iki zincir çektim. Yine alttan yukarıya doğru. Yine iki zincir çektim. Şöyle köşe kısmını hazırladık. Biraz birkaç tane daha yapacağım. Sonra köşeyi nasıl düzelttiğimi göstereyim size. Köşede küçük bir parça yazmamızın fazla kıvırmaktan dolayı kalan fazla kısmı kalıyor. Dediğim gibi onu içine katladığımızda biraz köşesi kalın duruyor. Şimdi ben onu nasıl düzelttiğimi size göstereceğim. Yapımı çok basit. Hiç belli olmayacak o köşede fazla yazmamızın fazla kısmının arttığı hiç belli olmayacak bittiği zaman. İki zincirle devam ediyorum tığlamaya. Şu şekilde köşemiz oluştu. Bu ters yüzü. Düz yönden bakalım. Düz yönde bu şekilde. Şimdi yazmamızın fazla kısmını burada kesiyorum ben. Kestim. Şöyle ön taraftan göstereyim nasıl kestiğimi. Çok fazla dibine yanaşmadan şöyle şuradan çok az bir şey mesafe bıraktım. Buradan kesiyorum yazmamın fazla kısmını. Çakmağımı aldım. Bu kısmı hafifçe şöyle yakıyorum.
Sonra tuttum, birleştirdim. Ön yüzünde kesinlikle bir görüntü olarak kötü bir durum oluşturmadı. Arka tarafta şöyle küçücük sadece kestiğimiz yerin izi. Biraz netleştireyim daha güzel görebilin. Sadece bu kadar kaldı. Ön yüzü de şöyle tekrar ön yüzü de göstereyim size. Ön yüzü de bu şekilde yaptık köşe kısmını. İnşallah bu tığlama videosunu yenilemem konusunda istek geliyordu. İşinize yaramıştır. Dediğim gibi bu yazma Payidar İpek marka. Çok fazla Cenk ya da Reyyan kadar kaliteli değil. Buna rağmen oldukça düzgün delinmeden tığlanıyor. Benim bu yöntemimle Berivan yazmayı da daha polyester, daha tanınmadık markaları da en iyi kalite markaları da bu şekilde düzgünce tığlayabilirsiniz. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin.